olsun sevgili Murat Aslan Bey ve diyeceğiz ki limana veda. Rüzgarda demir taramış gemi gibiyim. Ne tutan zincirim ne de bağım var. Ayrıldığım liman çok uzaklarda. Ne gidecek gücüm ne de ömrüm var. Kala kala kaldım koca denizde. Yalnızlıktan başka senin hayalin. Limanım olsaydın, açsaydın kolunu. Tutunacak bağım, yaşam kaynağı. Ne olurdu, ne olurdu sanki. Sığınsaydım ben. Kırılmış yelkenim, dümen hedefim. Onarıp geçerdim son yolculuğa. Belki, belki dinerdi içimde fırtınalar. O masmavi deniz, parlayan yakamozlar. Söylerdi, söylerdi belki de aşk şarkıları. Şimdi gidiyorum makbere doğru. Islatmıyor beni denizin suyu. Martılar uçuyor ok mevzilinde. Çığlıklar atıyor bir ömre bedel. Bak, uçtu yine kırık yelkenim. Biten bir ömür, bir sela verin. Bitmiş hayat bağım, bu son, son nefesim. Çok üzgünüm, sana, sana veda ederim. Sular, sular çok karanlık. Aşkı, aşkı neyleyim? Sana, sana veda ederim, veda ederim.